Uzak Şehir'in Alyası gerçekte kim? Sinem Ünsal'ın hayatı, kariyeri, oyunculuk serüveni hakkında her şey bu videoda. İyi seyirler. Sinem Ünsal yirmi bir Haziran bin dokuz yüz doksan üç tarihinde İzmir'in Foça ilçesinde doğmuştur. Aslen Azeri kökenli bir babanın ve Çerkez kökenli bir annenin ikinci çocuğu olarak dünyaya gelmiştir. Çocukluk yıllarında ilkokul ve ortaokulu İzmir'de okumuş, liseyi ise Manisa Cumhuriyet Anadolu Lisesi'nde okumuştur. Üniversiteyi Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Karşılaştırmalı Edebiyat bölümünden mezun olarak okumuştur. İlk oyunculuk deneyimlerini iki bin on yedi tarihinde tiyatro sektöründe denemiş, bir süre tiyatro sektöründe oyunculuk yaptıktan sonra iki bin on yedi yılında Fox T V ekranlarında yayınlanan Çoban Yıldızı adlı dizide Güneş karakterini canlandırarak ilk oyunculuk deneyimini yaşamıştır.
İyiyim.
Burada birkaç bölümlük oyunculuk performansının ardından iki bin on yedi ve iki bin on sekiz yılları arasında Kanal D'de yayınlanan Siyah Beyaz Aşk adlı dizide Gülsüm Aslan karakterini canlandırmış, burada yardımcı oyuncu olarak rol almıştır.
Onun için ölümü bile göze aldım.
Bu dizinin ardından iki bin on sekiz iki bin on dokuz arası T V sekizde yayınlanan Kızım adlı dizide öğretmen Sevgi Günay karakterini canlandırmış. Dizide başrol olmasa da gösterdiği performansla oyunculuk alanında kendini geliştirmeye başlamıştır.
Hadi kay bakalım, birlikte bakalım. Bunda üzülecek bir şey yok ki.
Ardından iki bin on dokuz yılında Raif ile Letafet adlı tiyatro oyununda Letafet karakterini canlandırmış. Burada gösterdiği performansla iki bin on dokuz yılında Afife Tiyatro Ödülleri'nde yılın en başarılı genç kuşak sanatçısı ödülünü kazanmıştır. Ardından dizi sektörüne tekrar dönen Sinem Ünsal, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi bir yılı arasında yayınlanan hayatının en büyük dönüm noktalarından biri olan Mucize Doktor adlı dizide canlandırdığı Nazlı Gülengün karakteriyle büyük bir beğeni toplamış. Üstelik burada başrol oyuncusu olarak ilk defa oyunculuk alanında kendini en üst seviyede kanıtlamıştır.
Temiz. İyi görünüyor, sorun yok.
Mucize Doktor dizisinde gösterdiği performansla iki bin yirmi yılında Eğitim Bilimleri Ödülleri'nde en iyi yılın kadın oyuncusu seçilmiştir. Özel hayatında ise iki bin on sekizden itibaren Gibi dizisinin en çok sevilen başrol oyuncularından biri olan Kıvanç Kılınç ile dört yıllık bir ilişki yaşamış, ilişkileri iki bin yirmi iki yılında son bulmuştur. Artık dizi sektöründe en tanınan oyuncularından biri olan başarılı oyuncu Sinem Ünsal, Elbet Bir Gün adlı dizide Feride karakterini canlandırmış. Bu dizi uzun soluklu olmamıştır.
İpek Hanım.
Ardından iki bin yirmi iki yılında Gizli Saklı adlı dizide Naz Arıca karakterini canlandırmış. Bu dizi de düşük reyting nedeniyle sekizinci bölümde final yapma kararı almıştır.
Bundan sonra benden gizli saklı işler çevirmeyeceksin.
Ardından tekrar bir süre tiyatro sektörüne geri dönen oyuncu, Aydınlık Evler adlı tiyatro oyununda Sülün karakterini canlandırmıştır. Ardından tekrar dizi sektörüne dönüş yapan oyuncu, iki bin yirmi beş yılından itibaren Kanal D ekranlarında yayınlanmaya başlayan Uzak Şehir dizisinde canlandırdığı Alya Alburak karakteriyle oyunculuk performansını ne kadar iyi olduğunu bir kez daha kanıtlamış. Burada gösterdiği oyunculuk performansıyla herkes tarafından büyük ilgi görmüştür ve hayran kitlesini arttırmıştır.
Yenge senin ne işin var burada?
Neredeler?
Yenge aşağı.
Günümüzde hala oyuncu olarak Uzak Şehir dizisinde rol almaktadır. Sinem Ünsal ilk internet dizi deneyimini Yankı dizisinde canlandırdığı Berrin karakteriyle yaşamıştır. Tekrar özel hayatına dönecek olursak uzun zamandır yine kendisi gibi oyuncu olan Berk Cankat ile uzun zamandır aşk hayatı yaşamaktadır. Gerek oyuncu olarak gerek normal hayatta harika bir insan olmuş ve herkes tarafından her zaman büyük sevgi ve takdir görmüştür. Sinem Ünsal'ın hayat hikayesi buraya kadardı.